Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik bir açılış yaptım. Arkadaşlar grip olmuşum ve bugün cumartesi günü. Yazılı haftasına gireceğiz ve sizlerle birlikte study vlog çekeceğiz. Evet. Şimdi bilgisayarı falan kurayım. Uzatmayı alacağım anne. An. Şimdi hazırız. Bilgisayarı kurdum. Aa, gözükmüyorsunuz siz. Okey. Bilgisayarı açalım şimdi. Tonguç izleyeceğim. İlk yazılımız İnkılap olduğu için şunu bir ayarlamam gerekiyor. Hazırladım. İlk bunu yapacağım. Ee, İnkılap hemen bakmam gerekiyor. Başlıyoruz. Tonguç birinci dönem birinci yazılı iki bin yirmi iki L G S iki bin yirmi üç, onu izleyeceğim. Ve şu renkleri seçtim. Toplamda bir de silgi var. Açtım Tonguç. Sesini biraz açacağım.
Ama bizler de yine yazılı sorusu gibi de sizlerle çalışacağız ki hiçbir risk olmasın. Intromuz girsin ve yazılı programımız başlasın. Evet arkadaşlar, İnkılap tarihinde birinci dönemde birinci yazılıda bu iki konu çok çok önemli. Zaten bunlar L G S'de de toplamda iki yüz soru olarak karşımıza geliyor. Ama bunun öncesinde küçük bir uyarımız var, onu da söylemek istiyoruz. Tonguç'la yazılı hazırlık arkadaşlar üç aşamada gerçekleşiyor. Birincisi şu anda gördüğünüz, izlediğiniz videoda yazılı kampındayız ve bu yazılı kampında sizlerle birlikte kampımızı mutlaka takip edin arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an izliyorum.
İkinci basamak ise tabii ki yazılı notları ve Dinamo.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Yazılı notlarımız sizler için hazır yaptıktan sonra hemen yazılı notlarına başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir yazılı konularını sizlere güzel bir şekilde özetleyeceğim. Sonrasında da sorularımız gelecek. Beni sessizce ve dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum Tonguç'um. O zaman milli mücadeleye başlamadan önce ilk öğrenelim. Ardından da diğer konumuzla mükemmel bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi Uyanan Avrupa konusuna baktığımızda öncelikle şunu bileceğiz. Coğrafi keşifler sonrası Avrupa zenginleşiyor. Bu bir. Avrupalar coğrafi keşifler Amerika'yı keşfediyorlar, Afrika'yı keşfediyorlar, dünyanın yuvarlak olduğunu keşfediyorlar, Avustralya'yı keşfediyorlar.
Makine gücüne geçirmiş oldu. Bunu her zaman aynı örneği veriyorum. Eskiden gömlekler elimizle dikiliyorken sanayi inkılabı sonrasında makinelerde, fabrikalarda hızlı bir şekilde üretilmeye başladı. Ve bunun sonrası Avrupa ne oldu?
Güçlendi, zenginleşti hocam.
Aynen dediğin gibi güçlendi, zenginleşti ve bunun sonrasında Avrupa'da Birinci Dünya Savaşı'nın sesleri gelmeye başladı. Bu arada Avrupa'da bir önemli bir gelişme daha var bin yedi yüz seksen dokuzda. Fransız İhtilali oldu. Fransız İhtilali sonrasında da milliyetçilik akımı ortaya çıkıyor. Yani Fransızlar diyorlar ki biz krallarımızı öldürdük, artık halk yönetecek ülkeyi diyorlar. Ve bu tehlike, yani bu çok devlet var. Avusturya Macaristan İmparatorluğu var. İşte e, Rus İmparatorluğu var, Osmanlı Devleti var. Bunlar, daha doğrusu Avrupa'daki devletler korkuyorlar, tamam mı? O şeylerden, Fransızlardan. Ya diyorlar sizlerde yaşanan bu özgürlük düşüncesi tüm dünyaya yayılabilir diyorlar. Ve Fransızlara karşı cephe alıyorlar. Fransızlar da biz Fransızız, işte Sırplar biz Sırpız, Bulgarlar biz Bulgarız, Rumlar biz Rumuz diyerekten isyan edecekler, milliyetçilik akımı ortaya çıkacak. Bunlar Osmanlı Devleti'ni tabii ki olumsuz etkileyecek. Mesela coğrafi keşifler sonrasında ticaret yolları değişiyor, bu Osmanlı'yı olumsuz etkiliyor. Bak buraya üzüntü işareti koyuyorum. Rönesans reformda bir sıkıntı yok. Reform olumlu etkiliyor hatta. Çünkü reform sırasında mezhep savaşları çıkıyor. Osmanlı hızlı bir şekilde ilerliyor. Sanayi İnkılabı Osmanlı'yı olumsuz etkiliyor. Çünkü Avrupalılar resmen ekonomimizi ele geçiriyorlar. Çok hızlı üretiyorlar. Yani biz hala bunu elimizle dikerken Avrupalılar fabrikada üretip bize çok daha ucuza satıyorlar. Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'nin dağılmasına sebebiyet veriyor milliyetçilik akımları. Bu da Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiliyor. Niye? Osmanlı'nın içinde Türkler, Rumlar, Ermeniler, işte e, Araplar, farklı farklı milletler var. Fransız İhtilali'nden sonra ben Sırbım, ben Bulgarım, ben Rumum, ben Romenim diye hepsi birden ayrılmaya başlayınca Osmanlı Devleti de dağılmaya başlıyor. Ama tabii ki Mustafa Kemal Atatürk biz de Türk'üz diyerek yeni Türk Devleti'ni kuracak. Şimdi Osmanlı, yani Müslümanlar hepimiz halifeye bağlıyız. Osmanlı halifesine bağlıyız. İşte sen Türksün, ben Arapsın diye ayrılmaya gerek yok diyoruz. Ama İngilizler Arapları kışkırtıyor ve İslamcılık politikası tutmuyor. Çünkü Araplar Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'ya saldırıyorlar. Türkçülük politikası tutacak çünkü yeni Türk Devleti'nin de kuruluş politikalarından biri olacak. Ee, batıcılık politikası ise
Şimdi ben bunları yazıyorum arkadaşlar. Sonra ben bunları bir iki defa falan okuyacağım. Sonra da bir test çözeceğiz. kırk soru falan. Öyle. Salı günü. <laughs> Salı günü inkılap var. Demokrasiye çalım, çalışmayacağım çünkü hoca bildiği cevapları ver. Sadece yerleri değişecek dedi. Ben de onu ezberleyeceğim. Sıkıntı yok. Bugün inkılap ve demokrasi bitecek.
Şu an saat kaç bilmiyorum.
Belirlerken evlenme, boşanma, miras hakları. Birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet ile de halk yönetime katılıyor. Yani padişahın yanında halk yönetime katılıyor. Bunu yedinci sınıfın sonunda öğrenmiştik. Yüzde yüz padişahın, yüzde yüz kralın yönettiği yönetime biz monarşi diyorduk. Yüzde yüz halk yönetirse ne diyorduk Tonguç'um?
Cumhuriyet diyoruz.
Harikasın, cumhuriyet diyorduk. İşte yüzde elli padişah, yüzde elli halk yönetirse de buna meşrutiyet diyoruz. Şimdi mavi gözlü çocuk Mustafa konusuna baktığımızda Selanik şehrinin özelliklerine bakalım. Birincisi sosyal, dini ve ekonomik olarak Selanik'in gerçekten çok önemli özellikleri var. Birincisi çok renkli bir sosyal hayatı var. Farklı dinler bir arada yaşıyor. Liman kenti ekonomik
Şimdi arkadaşlar yazılı provalarına geldim. Tonguç'ta yirmi birinci dakikadayım ve şu an Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri diyor. Şimdi birinciyi yazıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın genel ve özel nedenleri üç örnek veriniz. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri. Sömürgecilik. Bakayım be.
yazıyorum söylediklerini. Sömürgecilik, e, milliyetçilik, isyanları, milliyetçilik
Yes. Doğruymuş. Evet, bu doğru şu anlık. Ee, bir de milliyetçilik diyorum. Bir dakika, bir tane daha var. Bunu bilmiyorum, neyse.
ve e, tamam, bu ikisini sen söyledin. Sonuncuyu ben söyleyeyim.
Evet.
Bloklaşma da var. Devletler arasında bloklaşma da var.
Bloklaşma.
Bunlar genel nedenler. Başka nedenler?
Neyse. Şimdi arkadaşlar bu bitti. Şimdi ben de bir e, bumerang serisinden test çözeceğim. İnşallah telif yemeyiz. Neyse. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Ben bunu biraz kapatıyorum. Evet. <coughs> Bilgisayarı kapatıyorum. Şimdi sizler birlikte test, test çözüyoruz. Ama ilk önce şunu ben bir okuyayım geleyim. Baştan başlıyoruz okumaya. İnkılap tarihi, uyanan Avrupa. Coğrafi keşifler sonrası Avrupa zenginleşmiş. Rönesans sanatsal gelişmeler Rönesans sonrası sanatsal gelişmeler ortaya çıkmış. Reform kilise baskısı bitmiş reformda ise e, aydınlanma çağında da akıl ön plana gelmiş. E, sanayi inkılabı makine gücünde artmış. Fransız hayır, sanayi, sanayi inkılabından sonra makine gücü artmış. Hatta Tonguç şöyle bir örnek verdi. Sanayi, sanayi inkılabı ay, sanayi inkılabından önce biz elbiseleri falan biz dikiyormuşuz ama sanayi inkılabından sonra artık dikiş makineleri falan onlar çıkmış, onlarla yapıyormuş. Fransız İhtilali, milliyetçilik akımı. Fransız İhtilali'nden sonra milliyetçilik akımı çıkmış ortaya.
Ve sarsılan Osmanlı'ya geldik. Bir tane yazıyor burada da. Fikir akım, fikir akımlarında fikir akımlarında da şunlar var. Osmanlıcılık, Türkçülük, Batıcılık, İslamcılık. Bir tane unuttum. Oha doğru. Yes, bu kadar. Evet, şimdi sizlerle birlikte test çözeceğiz. Bumerang buralarda bir yerdedir. Ve masam çok dağınık, hiç toplamayı düşünmüyorum. Buldum bu arada bumerangı. Yes. Bunu, ben bunu çözüyorum arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Aa, çözemeyeceğim. Ben de ikinci üniteden çözerim arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Çünkü ben birinci üniteyi bitirdim. Anlıyor musunuz? Neyse ben bunu yapıp geleyim. Okay. Okay, şimdi okuyorum. Görselde verilen bilgilerde harekette aşağıdakiler yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Bakın. İngiliz Anadolu, Anadolu'daki Rumlara destek olmuşlardır. Milli mücadelenin gerekçesi ve yöntemi karşılaştırılmıştır. Mustafa Kemal bağımsızlık amacıyla Samsun'a çıkmıştır. Mondros Ateşkesi sonrası Anadolu'da işgaller yaşanmıştır. İlk adımıyla başlayan büyük yürüyüş yüzüncü yılda Milli mücadelenin yüzüncü yılı. otuz Ekim Mondros Mütarekesi imzaladı. Sus bilmiyorum. on üç Kasım savaşta geçit verilmeyen düşman gemilerini Çanakkale Boğazı'na geçerek İstanbul'a demirledi. on yedi on sekiz Rumlar Mart bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a asker çıkaran İngilizleri de arkalarına alarak Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesi gereği bölgeyi ittifak işgalini açmak istedi. on beş Mayıs İzmir işgal edildi. Gerisini okumayacağım çünkü öyle okumak istemiyorum. Keyfimizin kahyasıyız. Kimse bize karışamaz. Anlıyor musunuz? Ben arkadaşlar iki tane yaptım. İki soru ve bunlar ve bumerangın verdiği sorular ve onlar da acayip zor beceri temelli örnek sorular. Bunlar özel sorular yerlere burada. Şimdi kavratan testlerden de şu kavratan test dördü bitireceğim. dokuz soruluk ve ondan sonra da bitiyor. Sonra da demokrasi cevaplarını yapacağız. Ne ezberleyeceğiz. Başlıyoruz. <laughs> Yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi toplam üç soruyu bitirdim. Ee, yoruldum. Oturmaktan yoruluyor insan. Hmm, bu da bitmiş zaten. Ulaşılabilir, bunu yazmıştık. Ben de bunları. Arkadaşlar bitti. Yaklaşık bir on beş soru çözdüm.
Kontrol zamanı, hem de beraber yapacağız kontrol. Buralara buralara derste işledik buraları. O yüzden ben burayı yaptım bakın. Burayı, bir de şurayı yaptım. Neyse. Şimdi başlıyoruz. Beceri temelli örnek sorular. Ünite iki, karbatan testler dört. Hı. dört. Hah, beceri temelli örnek sorular. B, C bakalım. Bir doğru. İki doğru. Yes. Kartan testler dört. D, C, A, A, bat. D, C, A, A, bat. D, C, A, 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 bat. A. Hmm, bunu ben bulamamıştım zaten. B, tüh, A'ymış. A ve kartan testler dörde geliyoruz tekrardan. D, D, C'ymiş. D, D. Yes, biri doğru yapmışım. Bu da boşmuş. Yani toplamda iki boş bir yanlışım çıkıyor toplamda. Evet. İki boş bir yanlış. Evet. Bu merak bitti. Şimdi bizler birlikte demokrasinin şeylerini ezberlemeye çalışacağız. Eminim ki sınıfta herkes hoca bunun cevaplarını verdi diye kopya çekecek. O yüzden bir daha onların cevaplarını vermeyecek. O yüzden iyi çalışmam gerekiyor. Yani çalışmazsam da keyfimin kahyası, bana ne. Şimdi bu merak. Masanın hali en son göstereceğim size. Hiç de toplamayı düşünmüyorum vallahi ki. Evet. <coughs> Ben bu arada cevapları buraya yazdım. Yanımda bu vardı çünkü o zaman. Bunlar ödev, geç geç. Evet. Yazılılar. Ama hmm. İlk demokrasi yazılısı olacakmış bir Kasım Salı. Neyse boşver. Demokrasi soru cevapları hoca verdi. Kesinlikle hoca verdi zaten. E, demokratik toplumlarda ben bunu böyle yazıyorum. Hoca yerini değiştirse değiştirdi de ben yine soruları demokratik toplum. Ef! Unuttum ya. Ben bunu zaten yarın bir daha ezberleyeceğim. O yüzden yine ezberlemek istiyorum. Demokratik toplumlarda ile başlayan yanlışmış. Kişi dokunulmazlığı ile başlayan yanlışmış. Herkes kanun önünde adalet sağlanmasının ülkemizde temel hak ve bunlarla başlayanlar da değilmiş. Ve yalan söylememek, ahlak, namaz kılmak. Ha, bu kolay. Yalan söylememek. E, bunlar söylüyor. Evet, yan cevaplarını yazacaksınız. Yalan söylememek ahlak. Yalan söylememek ahlakla ilgili. Namaz kılmak dinle ilgili. Esnek, esnek kapı mı? Ha, esnerken ağzını kapatmak görgüymüş. Asker uğurlaması gelenekmiş. Trafikte kırmızı ışıkta hukukmuş. Bunun bir e, hoca anlattı bunu. Yap, eğer yaptırımı varsa bu hukukmuş. Yaptırımı yoksa hiçbir şeymiş.
E, C'ye geldik. Kişi için hak engeli kimsesiz Z poz. Ha, pozitif insanların toplumsal eşitlik, adaletin gel, hukuk devleti aslında ona yaz. Bunu anlamadım. Neyse C'yi anlamadım. Zaten yarın bir daha okuyacağım için. D. bir erkeklerde, iki hukuk devleti, üç hukuk kurallarına uymazlarına, dört bin dokuz yüz seksen iki anayasası, e, anayasa, e, bir iki üç hukuk kuralı, ahlak kuralı, toplumsal düzen, devletin zenginlerden daha çok bir şey alması yazmamışım. Adalet her şeyden önemlidir. Fen bilimlerinde de Tonguç kalıtım izleyeceğim. Bu kadar basit. Şimdi demokrasiyi bunu yaptım. Şimdi sizlerle birlikte Türkçe ödevim var. E, Türkçe ders kitabı elli dokuz, elli dokuz, altmış, altmış bir öyle bir şeydi işte ya. Etkinlik yapacağım ve şu an konuşmaktan yoruldum. Türkçe burada olması gerekiyor. Çünkü cuma günü Türkçe almıştık. Evet. Uf. Başlıyoruz. <coughs> Özdeyişlerin konusunu örnekteki. Üf, yoruldum. Şimdi bir yer çıktı. Ay bir dakika. Şimdi bir yer çıktı. Anlamlarına bakacağım. Perspektif ne demek falan onları yazacakmışız. Ve bilgisayarı yine açıyorum. Niye olmasın çünkü. Değil mi? İki saat telefonda kayıt. Kayıt falan. Sorun olduğu için. Neyse. Şurası perspektif var. Perspektif. Objektif. Evet. Niye çalışmıyor bu? Heh, çalıştı. Şimdi üç adet e, kelime vardı. Perspektif, objektif, trend. Trend biliyorum popüler demek. Perspektif ve objektifin anlamına bakacağız. Şu an onu yapıyorum işte. Bunu kapat. Perspektifle objektifin anlamı. Şu an bana mesaj geldi, neyse. Şu, şu Google Chrome'a gireyim hemen. Siz de burada benim yanımda durun. Ben de şurada araştıra durayım. Ee, Google Chrome'a giriyorum şimdi. Bu arada video beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Study vlog çekiyoruz yani. Ders çalışacağız. Chrome'a girmedi. Aa, Microsoft. Heh, girdi. Tamam. Şimdi objektif ne demek? Objektif. Ya hayır ya. <laughs> Üf, heh, objektif ne demek? Okey, tamam.
Objektif.
Objektif e, nesnellik yaygın olan her türlü öznel etki ve ögelerden bağlantılıymış ve bu nesnelmiş. Nesnel demekmiş. Perspektif, tamam. Şimdi perspektife bakıyoruz.
Ay gitti. Perspekt ne? Perspektif. Heh. Perspektif ne demek? Tamam, şimdi ona da bakıyoruz.
Perspektif.
Eşyanın nesnelerin uzaktan ne? Eşyanın nesnelerin uzaktan görünüyor. Şimdi tamam. Perspektif de okey. Burası tamam. Bu sayfa bitti. Tamam, burası kaldı. Şurası kaldı. Derste, derste hazırlık bölümünde araştırdığımız Atatürk dili üzerine yaptığı çalışmalar. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi derse hazırlık bölümünde araştırdığımız Türk dili üzerine yaptığı çalışmalar planla tablosunu sunumumuzdan önce doldurma sunumu gerçekleştiriniz diyor. Ve ben bunu internette girdim. Hatta şu an e, girdim ama yok. Yani bildiğiniz yok. Evet. Yok. Hatta bakın isterseniz. Bir dakika. Neyse bunu bulamadım. Bu kadardı. Şimdi e, ne kaldı? Biraz kitap yok, kitap okumayalım ya. Kitap okumayalım şimdi. E, tam bu ödev de bitti. <coughs> Uf, çok yoruldum arkadaşlar, biliyor musunuz? Anlıyor musunuz? Bunu yarıda bırakamazdım. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Ben bunu yarıda bıraksaydım. Ay, mola olarak giderdim ve üç gün sonra tekrar dönerdim. Hiçbir şey aklımda olmazdı. Tam bunu da kapatalım artık, yeter. Bilgisayarı kapat diyelim. Hatta kapatmayayım, ben biraz bir video falan izleyeyim. Ee, YouTube'dan. Öyle canım sıkıldı çünkü. Bu kadar. Şu an ben size e, ders çalışma videosu o kadar. Şu anlık bunu yaptırdım ve şunu vereyim mi? Evet. Heh. Şunu yapacağız. Biliyorsunuz ki ders çalışma programı bu. on beş. Hı. Hı, tamam. Annem bağırıyor Ayşe, o yüzden bilmiyorum. yirmi dokuz Ekim. Bugün yirmi dokuz Ekim, bunu yazacağız işte. E, Türkçeden çözmedim, matematikten çözmedim, fenden çözdüm. İnkılap'tan da çözdüm. Bunlardan çözmedim. Tamam. E, kitap okumadım. Bunu annem imzalayacak. Üf, sıkıldım ama ha, sürekli reklam geliyor. Neyse. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Bugünlük bu kadar çalıştık. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu beğenin bu arada. Don't forget.